Arkadaşlar. Evet, hareketli bir hafta sonunu daha geride bıraktık ve yeni bir haftaya başladık. Bu da yeni haftanın ilk gününün ilk video çekimi. Memleketi konuşuyoruz bildiğiniz gibi. Memleket hafta sonunda bayağı sıcak geçti. Nasıl sıcak geçti? Meral Akşener Urfa ve Diyarbakır'da ilk kongreleri vardı. Önemli açıklamalar yaptı. Gazetecilerle sohbet etti bu arada. Önemli mesajları var. Yine Kemal Kılıçdaroğlu bir takım açılışlardaydı. Yine mesajları vardı. Sosyal medya üzerinden de bir takım mesajlar verdi. Bunun dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan da Bursa'daydı. Uzun süredir planlanan bir ziyaretti ya da bir geziydi bu. Dün yapıldı. Açıklamaları var. Ondan sonra gençlerle falan da buluştu Sayın Cumhurbaşkanı orada. İlginç konuşmalar da vardı Sayın Cumhurbaşkanı'ndan gelen. Yani ekonominin ne kadar güzel olduğunu, muhteşem olduğunu, uçtuğumuz falan anladık. Yani her ne kadar cüzdanlarımız bize onu söylemiyorsa bile etiketlere, bir etikete bir de cepteki paraya bakınca hani çok uyuşan şeyler olmasa bile Cumhurbaşkanımız bunları böyle anlattı. Ondan sonra mesela Paris'te metronun tavanının aktığını falan da öğrendik bu arada. Ama bizim tavanlar falan akmıyor. 1900 yılında yapılmış Paris metrosu tavanı akıyormuş. Yani ama mesela bizim burada Ankara'da bir 70. yıl köprüsü var. Alt Çetin Emeç'in üzerinde. Ankara'yı bilenler iyi bilir. Mesela balık adamlar da girdiler. Oradan bir şeyler insanları kurtarmaya çalıştılar. Arabaları falan kurtarmaya çalışmışlardı. Mesela bunu Sayın Cumhurbaşkanı'na hatırlatan olmamış muhtemelen. Sonra hatırlayın havaalanı. Evet, havaalanı. Havaalanı biliyorsunuz İstanbul havaalanı yeni yapılan yani. Deponun tavanı çöktü. 2 yıl önce falandı. Evet, aynen öyle. 2 yıl önce tavan çöktü. Neyse, hani Cumhurbaşkanı'ndan en azından hani hiçbir şey öğrenemediysek bile Paris metrosunun tavanının aktığını öğrendik. Tabii raflar boş bilmem ne vesaire, onları daha önce söylemiş zaten. Onları biliyorduk. Mansur Yavaş'tan bir açıklama geldi yine hafta sonu itibariyle. Yine bir açılış vardı. Kemal Kılıçdaroğlu da o açılıştaydı. Daha doğrusu temel atma töreni. Sayın Genel Başkanımızı buranın açılışına Cumhurbaşkanı olarak görmek istiyoruz diye bir açıklaması var. Ve başka farklı yine adaylar konusunda, adaylık konusunda da açıklamaları oldu. Sayın Genel Başkanım benim için çok uğraştı, onun önüne asla geçmem dedi. Ve altılı masayı yine örnek adres olarak gösterdi. Çünkü adaylıkla ilgili ne düşündüğü soruldu Mansur Yavaş'a. Onun da cevapları böyle oldu. 3 aşağı 5 yukarı.
Evet, Altılı Masa demişken Altılı Masa adım adım sona geldi değerli izleyenler. Ciddi çalışmalar yaptı. Hani iktidar diyor ya, toplanıp toplanıp dağılıyorlar. Hayır, elbette toplanıp toplanıp dağılıyorlar ama o her toplantıda ciddi işler yaptılar ve bu ciddi işleri de kamuoyuna zaten geniş lansmanlarla anlattılar, paylaştılar. Altılı Masa'nın aday konusuna geçmeden önce bir başka şey daha söyleyeyim. Listeleri belirlemek için bir seçim komisyonu, işte ufak bir seçim komisyonu kuruldu. Yine altı partiden temsilciler var. Ne yapacaklar? Önümüzdeki süreç elbette milletvekili listelerin hazırlanma süreci. Hangi bölgelerde partiler tek girerse başarılı olur? Hangi bölgelerde hangi partiler tek listeyle ittifak halinde girerse başarılı olur? Bunun simülasyon çalışmalarını yapacaklar ve hazırladıkları raporu da genel başkanlara sunacaklar. Çünkü önümüzdeki süreç böyle bir süreç. Aday açıklandığı zaman da milletvekili listelerinin hazırlanmasına geçilecek ki sancılı bir süreç olacak o. Bunu da açıkça söylemek lazım. Evet, sancılı bir süreç, sıkıntılı bir süreçtir o milletvekili listelerinin partilerde hazırlanma. Kaldı ki burada 6 parti birden yani bir biçimde bazı yerlerde ikili, bazı yerlerde üçlü, bazı yerlerde ittifaksız seçime gidilecek. Sıkıntılı bir süreç ama aşacaklarını umuyorum. Sona geldi dedim, neyi kastettim? 26'sında toplanıyorlar tekrar. Sayın Akşener birkaç gündür kapı kapı dolaşıyor. Yani genel başkanlara gidiyor, genel başkanların ziyaretlerine gidiyor. Çünkü ev sahipliğini Sayın Akşener yapacak. İşte bu toplantıda herkesin beklediği şu: seçim tarihi açıklandı. Her ne kadar resmi değilse bile, hani resmi bir seçim tarihi yok ortada, onu da ifade edelim. Sadece Cumhurbaşkanı'nın söylediği bir şey var. Hani söz uçar yazı kalır diye bir şey var. Hani söz, ya ben vazgeçtim 14 Mayıs'tan 24 Mayıs yapacağım diye de bilir. Onun için resmi değil, sadece Cumhurbaşkanı'nın açıklaması var ortada. Ama neyse, 14 Mayıs olarak kabul edelim. Bursa'da ikinci kez 14 Mayıs vurgusu yaptı. Yani kafasında 3 aşağı 5 yukarı netleşmiş tarih ki ikinci kez bir vurgu yapma gereği de duydu 14 Mayıs'a ilişkin. Şimdi bu süreçte tamam, hadi seçim tarihi de belli oldu. Hadi birader siz de açıklayın artık şu adayınızı türünde bir baskı var. Zaten bu baskı öteden beri geliyordu masaya. Ben de o tarihlerde hani açıklanmamasının normal olduğunu düşünenlerdendim. Çok da aceleye gerek edilmesini hiçbir anlamı olmadığını düşünenlerdendim. Ve Ocak sonunda en geç bunun açıklanması gerekir diye ifade edenlerdim. Videolarımı takip edenler ya da beni bilenler, daha önceki açıklamalarımı bilenler bunu hatırlayacaklardır zaten. Şimdi bu tam Ocak 30'da olmayabilir. Belki Şubat'ın ilk haftasını bulabilir. Ama artık net bir biçimde 26'sında yapılacak toplantıda adaylık konuşulacak.
Adaylık konuşulacak. Buna ilişkin bugün açıklamalar da geldi. Örneğin Demokrat Parti Genel Başkanı Sayın Gültekin de bu konuyla ilgili bir şeyler söyledi. Mesela Kemal Bey'in adaylığının olumlu olabileceğini ifade etti. Sayın Karamollaoğlu yani artık konuşacağız. Hani bir karar açıklamasak bile bunu konuşacağız. Ayın 30'unda da lansman var ayrıca. Bugüne kadarki toplantılardan, son kertedeki toplantılardan çıkan sonuçların bir kamuoyuyla paylaşımı var yani. O günü açıklama yapılmayabilir, deklare edilmeyebilir ama 26'sındaki toplantıda artık adayın ismi masaya gelecek. Yani her parti genel başkanı kendi kafasındaki adayı söyleyecek elbette ve o masada bunlar konuşulmaya başlanacak. Dediğim gibi 26'sı da karar çıkacağını düşünmüyorum. Hakikaten çıkması zor. 30'unda açıklanabilir mi? Hani 26'sı ile 30 arasında yine bir 4 günlük süreç var. Belki bir araya tekrar gelebilirler. Ya da bir işte telefon diplomasisi de götürülebilir arka planda. Bunu bilmiyorum. 30'unda ama o da zor gözüküyor. Fakat 30'unda şöyle bir şey var. Aslında 30'undaki toplantı, yani o lansman toplantısı oldukça önemli. Niye önemli? Bu altılı masanın bundan sonraki sürece ilişkin yol haritasını belirliyor. Hükümet olma, yani biz şunları, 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 şunları yapacağız noktasında genel değil, daha spesifik, daha böyle hani daha net bir program olması bekleniyor bu açıklamanın. Tabii ki bu açıklama beklenirken böyle hani orada bir başka beklenti daha var. Hani Cumhurbaşkanı adayı da açıklanır. O Cumhurbaşkanı adayı da bu açıklamalarla beraber tümü böylece total olarak kamuoyuna çıkar diye bir beklenti var idi. Fakat o biraz olmayacak galiba. Bu ikiye de bunun iletişim noktasında da sakıncası var. Çünkü yani çok önemli bir toplantı yapacaklar. Bundan sonraki süreçte hükümet politikasının iradesinin ne olacağını anlatacaklar. Ama adayı açıkladıkları zaman aynı gün aday o programın önüne geçecektir. Aday tartışılacaktır. O programı ilişkin açıklama yapmasanız da olur. Tek satır laf bulamazsınız. Tek satır haber göremezsiniz. O yol haritasıyla ya da programla ilgili hiçbir şey yazılmaz, çizilmez, konuşulmaz. Sadece aday konuşulur. Dolayısıyla bence ayın 30'unda açıklanmaması da lazım zaten. Bunu 30'unda değil de işte 7'sinde, 5'inde, 3'ünde her neyse Şubat'ın ilk haftası içinde açıklayabilirsiniz. Eğer bir sıkıntı olmazsa genel başkanlar belli bir isim üzerine yani oy birliği de kalırlarsa eğer. Onun için 30'unda aday olmaz, aday açıklaması olmaz. Bunu ifade etmek gerekiyor.
Peki bugüne kadar tartıştığımız, hele hele son süreçte o tartışma daha çok yoğunlaşmıştı. Cumhurbaşkanı'nın aday olup olamayacağı anayasaya göre tartışılıyor malum. Anayasayı okuyan herkes, yani okuması, hukukçu olmanıza gerek yok, okuması yazması olan herkes bu maddeyi okuduğu zaman, anayasanın 116. maddesi okuduğu zaman Cumhurbaşkanı aday olamayacağını, anayasanın buna izin vermediğini zaten anlıyor. Ama Cumhurbaşkanı ben aday olacağım diyor. Muhalefet de sessiz kalıyor. Muhalefetin sessiz kalması eleştiriliyor. Bu konuyla ilgili birkaç gün önce video çekmiştim zaten. Hani ne düşündüğümü de ifade etmiştim. Kemal Kılıçdaroğlu'na bu soru soruldu. Yani niye sessizsiniz? Neden tepki göstermiyorsunuz? Sayın Kılıçdaroğlu da gerekçesini söyledi. Yani oraya odaklanmayacağız dedi. Odaklanmak istemiyoruz dedi. Çünkü biz zaten bu seçimi sandıkta kazanacağız dedi. Onun başka farklı sakıncaları olduğunu Sayın Kılıçdaroğlu da ifade etti. Ben de daha önce merak eden arkadaşlar olursa bu konuda ne düşündüğümü, geçmişteki videolarımda zaten bu konuyla ilgili ne düşündüğümü sizlerle paylaşmıştım. Evet, altılı masanın durumu böyle. Yani hani elini ovuşturup aman da yıkılıyor, parçalandı, dağıldı, öldü, bitti, kül oldu gibi bir hava yok. Artık her şey sona geldi. Adım adım gelindi. Çok zor gelindi. Gerçekten çok zor gelindi. Sancılı süreçler oldu ki önümüzde de var sancılı süreç olacaktır da. Ama bu masayı herkes çok iyi bir konudu. Zaman zaman hatalar yapıldı. Zaman zaman olmaması gereken açıklamalarda bulunuldu bugüne kadar genel başkanlar tarafından. Ama geldiğimiz nokta artık bu vaziyette. Evet, yani altılı masa dediğim gibi böyle daha konuşacağız zaten. Ama bir başka şey daha konuştuk. Yani oldukça ilginç. Hani konuştuk derken hani gülerek mi konuşacaksınız, ağlayarak mı konuşacaksınız ya da güldüğünüz zaman aslında ağlamanız mı gerekiyor memleketin haline bilmiyorum. Ama bir yalama mevzu var. Değerli izleyenler, yalama. Evet, yalama. Aynen böyle yalama. Yalama, yalama derken vidanın hani boşa dönmesinden bahsetmiyorum. Bildiğiniz yalama yani yalama neyse o. Şimdi bakın. AKP Ordu Milletvekili Şenel Yediyıldız. Yediyıldız katıldığı bir programda diyor ki biz bu kas kafamızla yani kas kafasıyla milletten oy istemiş, millet de bu kas kafaya oy vermiş. Laf bana ait değil, kendisine ait. Yani ben bir milletvekili kendisine bu kas kafalılığı nasıl yakıştırır onu bilmiyorum. Ama biraz sonra yakıştırdığını söyleyince ya bunu da lafı mı olur diyeceğinizden de eminim. Diyor ki biz bu kas kafamızla ona ihanet gibi yollara sapıyoruz. Erdoğan'dan bahsediyor elbette. Tayyip abiye ihanet etmek mazlumlara ihanettir. Bizim onun ayakkabısını elimizle yalamamız lazım. Şimdi yalama bir terminoloji kazanmış. Elle yalamak. Elle silinir.
Yani bir şeyi elle silersiniz, elle kaldırırsınız, elle toplarsınız. Ama elle yalanmaz arkadaş, dilinle yalarsın. Onun için yalama dedikten sonra ister oraya elini koy, ister ayağını koy o kelimenin önüne. Bu dille yalama anlaşılır zaten. Algı burada yoğunlaşır. Kaldı ki zaten bu böyle demek ister. Şimdi 70 yaşındasın be arkadaş. Yani tekrar milletvekili olmak için hani şu hale düşmenin bir anlamı var mı? Bir gereği var mı? Hani birileri de bilmem neyin kılı yüz diye bağırmış da hadi vatandaş yani <laughs> söyleyecek bir şey yok. Da bu milletvekili ya oy vermiş, oy vermiş insanlar, Ordu milletvekili, Ordulular oy vermiş. Bir, kas kafalıyım diyor. Biz kas kafalıyız diyor. Biz bu kas kafamızla böyle söylüyor. Ordular ona oy vermiş. Kas kafalı olduğunu anlatan birisi oy vermiş. Bir de yalamadan bahsediyor. Neyi yalıyor? Ayakkabıyı yalıyor. Yala be birader ya. Sabaha kadar yala. 70 yaşındasın. Yani ne kadar yalarsan yala. O listeye girmek gibi bir derdim var, amacım var. Bunu anlıyorum da 70 yaşındasın ya. Hani kendine acımıyorsun eyvallah da çoluğuna, çocuğuna, torununa, ne bileyim senden sonra gelecek nesle acı bari. Hani onlara ayıp etme hiç değilse. Hani millete ettin, kendine de ettin de insan torununu düşünür ya. Yalamak lazım diyor. Yalamamız lazım. Mız ne ya? Mız ne? Yalamak istiyorsan tek başına yala. Niye böyle mız deyip çoğulla milleti yalamaya davet ediyorsun ki? Ha, yalayanlar yalar. Ama yalamamız lazım dediğin zaman o zaman iş değişir. Sen git nereye yalıyorsan yala, bana ne? Ama oraya çoğul bir şey koyma. Ha, milletvekili olması da bu sorunu çok daha büyütüyor. Çok daha arttırıyor. Bu kabul edilebilir bir şey değil. Yani normal düşünceyle, normal ahlaki yaklaşımlarla baktığınızda bu kabul edilebilir. Siyasi ahlaktan bahsediyorum elbette. Kabul edilebilir bir şey değil. Ama insanlar maalesef kendisine bunları yakıştırıyor ve söylüyor. Yani yalakalığın da bir dozu var. Hakikaten bir dozu var. Değil mi? Yani yalakalık, her şeyin bir dozu olduğu gibi yalakalığın da bir dozu var. Bu doz aşımına girmiş. Bu doz aşımı zehirler adamı. Hakikaten zehirler yani. Neyse, daha bakalım neler göreceğiz, neler duyacağız, nelere tanık olacağız, nelere şahit olacağız. Gerçekten bilmiyorum ama bir milletvekili hem kas kafalı olduğunu hem de yalaması gerektiğini reisin söylüyorsa orada yani <laughs> kapatın dükkanı gidin diyesi geliyor da insanın. Hayır değil. Yani bunlar siyasetten bir biçimde temizlenmeli. Bu tür insanlar siyaset yaptığı sürece o milletvekili koltuğunda sizin adınıza kas kafalıyım diyor, sizin adınıza karar verme yetkisiyle orada oturtuyorsanız sorun da affedersin yani bir parçada bizlerde. Bizlerde derken kendi üzerime almıyorum. Sizlerde. Hani Ya Ordu'da oy almış gelmiş, seçmen oy vermiş buna. Ben kas kafalıyım diyen birisine oy vermiş. Ne diyeyim ki? Evet, Ordular. Bu söz, bunun yani bir biçimde siyasi faturası olması lazım. Şimdi kendisini kas kafalı olduğunu kabul ediyor. Seçmeni ne yerine koyuyor onu bilmiyorum. Yani. Evet, durum bu. Vaziyet bu. Yine daha elbette çok konuşacak şeylerimiz olacak. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ama bir dakika söylemeyi unuttum. Kanalımıza abone olmayı da unutmayın lütfen. Beğenin, beğenmeyin, yorum yapın, bir tepki gösterin ve abone olun. Abone olmayanları da abone olmaya davet edin. Ve esen kalın.